Olmayacak. Tekrar Rabbena, bakınız burada Rabbena, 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 beş kere burada Rabbena demiştir Allah Tebareke ve Teala. Bazı alimler diyorlar ki burada bu duaları kim beş kere okursa diyor Allah duasını kabul eder. Nereden çıkmışlar bunlar? Buradan. فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ. Ona geleceğiz inşallah. Bakınız. Rabbena İnnena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Ya Rabbi, İslam'a, imana, tevhide çağıran bir münadi, bir elçi duyduk, gördük ya Rabbi. Biz ona iman ettik Allah'ım. Fe amennâ. Senin rububiyetine, uluhiyetine, isim ve sıfatları tasdik ettik ya Rabbi. Senden başka hak ilah yoktur Allah'ım, inandık ya Rabbi. İnandık ya Rabbi. Rabbena tekrar. Faghfir lena zunubena. Ya Rabbi ne olur. Bilerek veyahut da bilmeyerek yapmış olduğumuz günahları affeyle ya Rabbi derler. Kim bunlar? İşte ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard olan kimseler. Her yani her halleriyle Allah ile beraber olanlar bunlar. Faghfir lena zunubena ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Vallahi abiler. Şu bakınız, biz insanız değil mi? İnsanız. Şeytan var olduğu müddetçe biz günah işlemeye meyilliyiz. Mecburuz hatta. Vallahi ve billahi ve tellahi. Şu an Yüce Allah Celle Celaluhu günahlarımızı şöyle birbirimize gösterse, gizli olana günahlarını birbirinize göster şöyle eşine, çoluk çocuğuna, arkadaşlarına, vallahi kimse kimseye selam vermez, biliyor musunuz? Kimse kimseye selam vermez. Allah da settarül uyub, günahları örtendir. Gaffâr-ı zunub, günahları da bağışlayandır. Faghfir lena zunubena ya Rabbi ve keffir anna seyyiatina. O günahlarımızı ne olur hepsini affet Allah'ım. Bilerek veyahut da bilmeyerek hangi günah olsa Allah'ım. Ve tevaffena ma'al ebrar. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salih insanlarla beraber bizleri Aslında vefat ettir. Tefsirde diyor ki bizi onlarla beraber haşret ya Rabbi. Haşret. Tefsirden baktığımız kadar. Ve tevaffena ma'al ebrar. Bizi, bizim ruhumuzu onlarla beraber aldığın gibi ya Rabbi ne olur bizi onlarla beraber haşret Allah'ım. Ve tevaffena ma'al ebrar. Ve tevaffena ma'al ebrar. Yani aralarına bizi al Allah'ım. Onlarla beraber bizi haşret ya Rabbi. Tekrar Rabbena ve atina ma va'adtena ala rusulik. Peygamberler yoluyla ya Rabbi bize vaat ettiğin olan bu nimetleri mahrum etme Allah'ım. Hangi nimetler? Cennet nimetleri. Mahrum etme Allah'ım. Ve la tuhzina. Ya Rabbi ne olur bizi mahcup etme. Bizi mahcup etme ya Rabbi. Ne zaman? Yevmel kıyame. Kıyamet günü. Kıyamet günü. O gün yevme la yenfa'u malun ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim. Ne evlatlar ne mallar hiçbir şey fayda vermedi olan bir günde şirkten arındırılmış bir şekilde Allah'ın huzuruna gelen müstesnadır. Ve la tuhzina. Bizi mahcup etme Allah. Abilerim, kardeşlerim. Kıyamet gününde adam bir sevaba muhtaç durumda iken bir sevap bulduğu zaman cennete girecek. Bakacak böyle kızı, oğlu, yavrum, Ahmet, Mehmet, Fatma, kızım bana bir iyilik verin. La ya ummi la diyecek. Hayır annem. Hayır. Niçin? Çünkü onlar da hesaplarını görmemişler. Kimse kimseye orada yardım etmeyecek. Kaçacaklar. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. O gün anne babadan, kız kardeşten, herkes herkesten kaçacak. Herkes. Herkes nefsi nefsi. İşte orada وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet günü bizi mahcup etme ya Rabbi. Ya Rabbi. Resulüne şefaat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi. İnneke la tuhliful mi'ad. Sen vaadinden asla dönmezsin Allah'ım. Biliyoruz ya Rabbi sen vaadinden asla dönmezsin. Ama biz senin rahmetine ihtiyacımız, ihtiyacımız var Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım.
İşte burada. Dedik ya, her kim, bazı alimler diyorlar ki, her kim beş kere işte bunları okuduğumuz zaman Rabbena ma halakte hâzâ batila, Rabbena inneke men tudhilen nâr fakat ahzeyte, Rabbena innena semi'na, Rabbena ighfir lena faghfir lena zunubena, Rabbena ve atina ma va'adtena. Kim bunları okursa, bu duaları yaparsa Allah duasını kabul eder. Nereden çıkmışlar? Nereden biliyorlar? Şu ayetten. İnşallah diyor dualarını kabul eder. Şu ayetten فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ. Allah dualarını icabet etti.